Şimdi müzik açacağız ve ses kalitesini birlikte göreceğiz. Daha önce Tesla kullanmamış birisi doğrudan standart range bir arabaya biniyorsa ve buradan bir müzik dinliyorsa bu ses sistemi onu oldukça tatmin edecektir. Zaten ben bu müziği dinlerken çok yüksek seste bunu dinlemedim. Son sesi açmadım. Ben çok memnun kaldım ses sisteminden. Dolayısıyla bu ses sistemine dair kafasında soru işareti olanlara bu video umarım yardımcı olur.